Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlarımla beraber, ekiple beraber Mercedes offroad yapacağız arkadaşlar. Aracı yani AMG diye geçiyor. Tam da ben de bilmiyorum ismini. Ama bugün çok güzel, çok güzel araç seçtim sizin için. Offroad aracı, çok güzel araç. Umarım video beğenirsiniz. Kanalımıza like ve abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bu arada yanımda arkadaşlarım var. TikTokçulardan var, ne bileyim Instagramcılardan var. Bir sürü arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lastik yakma.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar onların Instagram, TikTok hesabını şu anda ekranda görüyorsunuz. Onları da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bundan sonra biz konuşmayacağız. Şarkılar gireceğiz. Arkadan bazen Discord'da konuşuyoruz diye bazı arkadaşların mikrofonda sorun var, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi şarkıyla videoya geçeceğiz. Çok güzel bir klip tarzı bir şeyler sizlere editte koyacağım. Umarım beğenirsiniz, yine söylüyorum. Kanalımıza abone olun ki arkadaşlar 20K'ya ulaşalım. Adamsınız. Şimdi geçelim.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. 5 yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartma daha. Ellerimi tutup bakma bana. Efkar olma bana, yak sigara. Söyleme beni yeni aşklarına. Eski ben değilim, beni arama. Kapanabilirsin ayaklarıma. Bir düşün, hayal et, ölmüyorsun. Çağrılarıma kulak asmıyorsun. Kafanın içindeyim bilmiyorsun ya da gizli gizli beni dinliyorsun.
Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliği bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum. Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliği bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum. Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. 5 yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartma daha. Ellerimi tutup bakma bana. Efkar olma bana, yak sigara. Söyleme beni yeni aşklarına. Eski ben değilim, beni arama. Kapanabilirsin ayaklarıma. Bir düşün hayal et, ölmüyorsun. Çağrılarıma kulak asmıyorsun. Kafanın içindeyim bilmiyorsun ya da gizli gizli beni dinliyorsun. Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliği bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum. Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliği bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Comic Crime. Underground. Ya 2 na 2 Records. Ah.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. За деяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там дни все будни, там в крови все руки, и не уйти оттуда, как на подводном судне утащит тебя вглубь соль и летских глубин единственный в мире злой черный дельфин. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо, здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила, ведь не будет за стенами теми покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином. Я Сыктывкар Андеграунд.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.